Winperax Biyoklimatik Pergola ve Cam Sistemleri sunar.
Dünyada hızla yaygınlaşan elektrikli araç teknolojisi, çevre dostu yapısı ve enerji verimliliğiyle Türkiye'de de giderek daha fazla ilgi görüyor. Peki Türkiye'de güncel elektrikli araç sayısı nedir ve bu rakam yıllara göre nasıl bir değişim göstermektedir?
Şimdi iki bin yirmi beş Mart ayı sonu itibariyle TÜİK verilerine göre iki yüz yirmi bin araç bulunmaktadır. Türkiye'de elektrikli araç serüveni iki bin on dokuz yılında başlamıştır. bin yüz araçla başlamıştır. Sonra yıllara göre yüzde yüz oranında artmıştır. iki bin yirmi iki yılında yüzde beş yüz artarak on dört bin seviyesine çıkmıştır. Tekrar on dört binden iki bin yirmi üç itibariyle seksen bin kırk üç araç seviyesine çıkmıştır. iki bin yirmi dört itibariyle yüzde yüz yaparak tekrar yüz seksen bin seviyesine çıkmıştır. Şu an iki bin yirmi beş itibariyle beklenen sayı üç yüz bin civarıdır.
Türkiye'de elektrikli araçlara geçiş süreci yetersiz şarj altyapısı nedeniyle yavaş ilerliyor.
İstanbul, Ankara, İzmir gibi büyük şehirlerde dahi şu anda elektrikli araca ticari taksiler dahi geçememiştir. Bunların en büyük nedeni soketlerin yetersiz olmasıdır. Şarj istasyonlarının yetersiz olması, bu da araç kullanımını yavaşlatmaktadır. iki bin otuz yılı itibariyle tüm Türkiye'de, tüm dünyada, bütün ülkeler arasında şu anki otomobil firmalarının üretiminin yüzde ellisini elektrikliye çevireceğini açıkladılar. Bunun da ülkeye yansıması, Türkiye olarak biz minimum yüzde yirmi yirmi beş seviyesine çıkmış oluruz. iki bin otuz beş yılı itibariyle bütün, e, Avrupa'da ve dünyada bütün otomotiv üreticileri bantları elektriğe çevireceklerini açıklamış bulunuyorlar. Bu da şu demek oluyor. Biz Türkiye'de yüzde kırk ila yüzde elli seviyesinde elektrikli araca geçmiş oluruz.
Devletin verdiği teşvikler ve altyapı yatırımlarına sağladığı destekler sayesinde elektrikli araç kullanımında önümüzdeki dönemde önemli bir ilerleme bekleniyor.
Tabii şu an bu altyapımız yetersiz ama, e, devletimizin, e, bu konuda ciddi destekleri var. E, soket sayılarında olsun, şarj cihazlarının üretiminde olsun, yerel dediğimiz, milli dediğimiz markalarımız var. Bunlar şu anda üretim yapmakta ve bununla beraber inşallah hazırlığımızı yapıyoruz.
Winperax Biyoklimatik Pergola ve Cam Sistemleri sundu.